Asra Trend, mobilya ve dekorasyon sektöründe uzun yıllara dayanan tecrübesiyle faaliyet gösteren Asra Mobilya'nın dijital dönüşüm markasıdır. Asra Trend, minimal yaşam tarzına uygun olacak şekilde demonte ve fonksiyonel mobilyalar üretmektedir. Yapay zeka destekli otomasyon sistemlerimizin gücüyle donatılmış 2000 metrekarelik üretim ve depolama tesisimizde her bir mobilyayı titizlikle seçilmiş kaliteli malzemelerden üreterek fiyat performans dengesiyle müşterilerinin beklentilerini karşılamaktadır. Geleneksel mobilya anlayışını modern çizgilerle birleştirerek minimal yaşam tarzına uygun fonksiyonel ürünler tasarlamaktadır. Yurt içinde ve yurt dışında fonksiyonel ürünleriyle yaşam alanlarına değer katmaya devam eden Asra Trend, uzman kadrosu ve sürekli inovasyon anlayışı ile yeni teknolojilerle donatılmış fabrikasında kaliteli ürünlerini üretmeye devam etmektedir. Asra Trend, minimal yaşam alanlarının ihtiyaçlarına uygun yatak odası, yemek odası, oturma odası, genç odası ve ofis mobilyalarından oluşan geniş ürün gamıyla yaşamı kolaylaştırmaktadır. Asra Trend, yenilikçi inovatif yaklaşımıyla teknolojik yatırımlarına devam etmektedir. Asra Trend, ev yaşam trendleri.